Selam kankilerim, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben Çağatay, kanalıma hoş geldiniz, yayına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bacanak Reko'da ee, kimler varmış bakalım. Baldız burada mı? O diyordu dün sınavım var falan filan diyordu, gelmez herhalde. Aa, Revo Reko'ya yeni girmiş. Ee, biz de o zaman yalnız başımıza. Eksildi kafamda tahta değil matahta yaşamak gülüm, anlarsın koşum kafeste sadeste bir daha. Sen seçtin yazıldı yazgın o yazgın o hata gülüm. Eksildi kafamda tahta değil matahta yaşamak gülüm, anlarsın koşum kafeste sadeste bir daha. Sen seçtin.
Karşılaşma bulundu.
Ne kadar da güzel bir sesim var Allah'ım. Sen koy bir plak yine bana zulümü getir. Zaten zor hayat, bir de yalnız beter.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, herkese selamlar arkadaşlar, iyi akşamlar.
Aleyküm.
Şu anda YouTube'da yayındayım. Kanalım yeni olduğu için desteğinize ihtiyacım var. Vakti olan abone olursa çok memnun olurum. SABQTAGE kullanıcı adımla YouTube'da da beni bulabilirsiniz. Teşekkürler.
Yazıldığı gibi mi aynı?
Aynen kardeşim.
Sabotaj Türkçe ile yazılış şeklinde mi yoksa
Yok, kullanıcı adımla aynı Q ile yazılıyor ya kullanıcı adım. Oyundaki nickname'imle aynı yani.
Of, heyecan sardı.
Buldum la seni.
Eyvallah kanka, sağ olasın. Gel de gör beni canım aşk neyledi. Geldiler. <laughs> Şöyle ses kısık olsun, arka plandan oyun sesi gelmesin. Telefondan da bir taraftan da maçı izliyorum ben.
Vaktimiz daralıyor.
Yayınım yeni olduğu için iki kişi izliyor şu anda.
Planımız ne?
Kanka sesin az gidiyormuş yayına.
Yayına sesim az gidiyor.
Evet.
Bakarım kanka şimdi Streamlabs ile alakalı oluyor.
<laughs> Adamın bir anda moderatörü olduk amına koyayım.
Bayağı az gidiyormuş. <laughs>
Ba- Benim baya bir moderatör var zaten ya.
Küçük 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 yayıncı problemi amına koyayım.
Bizi de yapsana ya.
Yayında beş izleyici var, <laughs> beş moderatör.
Şöyle bakalım.
Benim de.
Input'umuza. Mikrofon Razer Track yapıyor. Genelde anlamadım da.
Oğlum Bynogame senin nasıl sponsorun ya?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Harbi mi?
Ha, Bynogame sponsoruymuş.
<laughs> Oğlum nasıl?
Siz beni böyle aşağılamayın lütfen. <laughs>
<laughs> Aşağılamıyoruz la.
Oğlum ya vallahi işte ona değildik yani.
Sponsoru değildir bu abi.
Av başladı.
Reklamını yapıyordur.
Olabilir. İhtiyar sen geçen maçki Killjoy musun lan?
Reklamını yapıyor. Hı. Ne oldu?
İyi.
Bomba! Sağ ol biraz.
Of! <laughs> Deli ettim onu orada.
Reyna, sen bir tarafa al, ben de öteki.
<laughs>
Beş saniyede iptal.
Sen koy bir plak yine bana gönlümü getir. Benim aslında hani yayınlarım TikTok'tan çok izleniyor. TikTok'ta hani açtığımda yayın, yani her yayını düzenli böyle bir on beş yirmi kişi izliyor ki dul karıları on beş yirmi kişi izlemiyor. Bu da gurur verici bir şey.
Ne görecekler ki?
Ama Valorant yayını yapamıyorum TikTok'tan, direkt ban yiyor. Mesela siz çok iyi bir takımsınız gerçekten yani. Size teşekkür ederim.
Peki sen dokuz yüz kırk yedi videonu çektin.
Kuvvet işareti kurdum. Güle güle.
Dolduruyorum.
Oha dokuz yüz kırk yedi video. Dünyada yapılacak dokuz yüz kırk iki tane ta- şey var mı amına koyayım?
Oo çok.
Dibine.
Ya şu sıralar reklam vermiyorum kanala hiç.
Duman atıyorum.
Videolara bakmıyorlar. on T L'lik ya on T L'lik reklam versen deli gibi izleniyor.
Benim de.
Bu arada Şerif'in harika ya. Hayalim.
Duman indi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak bir bıçaklamaya gelirken arkadaki geldi öküz gibi taraya taraya gitti, görüyorsun değil mi? Normalde TikTok'tan neden yayın yapamıyorum? Selamun aleyküm diyorum, anama sö- sövüyorlar. Ondan sonra TikTok bana ban attı.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Salak.
Spike B'de düştü.
Zıplayalım.
Tek tabanca.
Günü kurtardım işte. Büyütmeye gerek yok.
İyi, bana kanala video geldi.
İnat ettiler ama hepsini tütsüleyeceğiz.
Yoru short videosu olarak atarım bunu ha.
Evet.
Kaos var isteyen olursa haberiniz olsun.
Kaos ver bana ya, kaos severim. Gel Gaya'yla takas.
Var mı bana alan?
Takas takas gel Gaya'yla.
Ben de Gaia hiç sevmem de hatırını oynayayım.
Ben de sevmem.
Gidiyorum. Bu iş bende.
Oyna.
Spike yerleştirildi.
Böyle inersin. A'da birden fazla düşman.
Bir düşman kaldı.
Şöyle ya. Ultim hazır. Gökte ne var?
Ben daha sayda gelemeden bitirdim ya.
Dolduruyorum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paranızı kullanın. Onlar da kullanıyor.
İzle ve öğren. Yem çıktı.
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içindesin.
Kurtar beni, kurtar beni.
Oğlum çok uzak gittim <laughs> amına.
beni.
Oğlum şş, döner oldun gidiyorsun amına koyayım.
Bunun zayıftı. Bunu asla unutmayacağım.
Oy.
Yoru ahım sende.
Spike ortada düştü.
Duman indi. Kuvvet işareti kurdum. Dibine.
Ah, kızdım ama.
Duman indi.
İkisi de yanında. İkisinin de yanında.
Bir düşman kaldı.
yüz yirmi.
Konuşma. Yoru konuşma sen.
Mermileri durduruyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Brimstone'un inadı da inat ha. Bana birini at.
Söyle yavrum, ne atayım sana söyle.
Arcane'le seri tetik takaslayalım mı?
Silah lazım.
Gel.
Teşekkürler.
Seri tetik elimde.
Bana gel, bana. Bana gel, bana bana.
Bu seni affetmeme yetmez Yoru.
Neredesin? Ha. Şeyde tamam.
Ne?
Seni affetmedim yine de.
Olsun be.
Bayılıyorum buna ya. Tekrar çekse alırım.
Oğlum sizin isimleriniz niye böyle pire, pire de değilsiniz siz amına koyayım.
Senin için kardeşim.
Reis, Reis'le şey.
Belki ileride oluruz.
Dedi.
Gözlerini kapatalım.
Bomba!
Odaklanıyor.
Dolduruyorum.
Çek çek.
Duman atıyorum.
Dolduruyorum.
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 Dönüyormuş gibi yaptık. Bekle burada. Gel burada bekle. Döndük sanacaklar. Gel gel. Ses yapma, ses yapma.
Ah! B'de düşman görüldü.
Orada. Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Canım güzel oldu aslında.
Helal lan sana Yoru.
Aa.
Son sayı. Paniğe kapılıyorlar. Nabızların yükselişini buradan duyabiliyorum.
Parzi ne demek?
Hiçbir anlamı yok.
Vay amına koyayım.
Dolduruyorum.
İleri.
Dolduruyorum.
Peki olayı bu ismin hiçbir anlamı olmaması mı peki bir anda?
Aynen öyle.
Ne görecekler?
Bomba dostum yolda. Bomba!
Zıplayalım.
Hadi bakayım.
Oy, görmeden öldürdüm adamı.
Bir düşman kaldı.
Gidiyorum.
Spike yerinde.
Sen öleceksin ama orada.
Ultim hazır.
Oy.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Saldıranlar kazandı.
Ah, zaferin tadı, barutun kokusu.
<laughs> Zafer'in tadı barutun kokusu. Ulti atamadım ya. Son kiralı ulti geldi. Kardeşim derecesizdesin.
Abim. Yayında mısın?
Yayındayım da derecesize girmişsin.
Aynen. Ah. Abi sen oyna oyna, ben bittiğinde istek atarım sana.
Şimdi zaten şeye geçeceğim. E-futbola geçeceğim de.
Tam gaz falan girebilirsin istiyorsan.
Zaten derece, senin derecesi bittikten sonra beraber oynayamayız bugün. Anca e, cumartesi gecesi falan sabah alacağım ya.
Hı, peki o zaman.
O zaman gel.
Aha.
Hatta hani önümüzdeki hafta için izin de aldım. Eğer öyle olursa sabahlar olmasın.
He, peki abi.
Şey yaparız. Bayağı boy oynarız yine. Hadi bakalım, iyi oyunlar sana. Bakma e, eğer şöyle bire kadar falan Valorant'ta duracak olsaydım beklerdim seni de. Şimdi bir maç daha tam gaz yapıp çıkacağım.
Tamam be canın sağ.
<laughs> Eyvallah, çok sağ ol, teşekkür ederim. Görüşürüz, iyi akşamlar.
Sen hangi sabah alacaktın abi?
Cumartesi gecesi sabahları.
Cumartesi günü, tamam.
Ay yanlışlıkla çıktık ya çocuklar. Lily Ghost yazalım da var. Sen koy bir plak yine bana güllümü getir. Zaten zor hayat bir de bir de yalnız beter. Ay Allah, bilmiyorum ben çok seviyorum şarkıyı.
Karşılaşma bulundu.
Pro gitti. Şu klavyeyi de bir götürüp temizletsem iyi olur.
Orospu çocuğu senin Allah'ın şeylerini.
Ne oluyor lan? Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu anda YouTube'da yayındayım, bilginiz olsun.
Aleykümselam.
Sabotaj kullanıcı adımla takip ederseniz sevinirim. Kanalım yeni olduğu için desteğe ihtiyacım oluyor biraz.
Açılın. Bütün tayfa geliyoruz.
Bugün harbi yani çalıştık ya. Bugün harbi yani kollar benim uçtu uzay oldu yani. Baksana şuraya. Böyle giderse var ya. Mecnunum suyla erdi bu gururda. Geldi gör ni canım aşk neyledi.
Yansıman burada. Rica ediyorum tatlım, öldürün şunu.
Hadi hadi hadi.
Ses yapmayın gözünü seveyim. A'ya arkadan dolaşacağım. Shift gideceğim.
Yok kanka. Ses yapacağım ben. Hiçbir şey yapamazsın. Ne oldu?
Hani ne oluyor yani?
Değil mi?
Neden?
Hadi hadi hadi.
Neden? Neden?
Ses yapacağım.
Neden? Amacın ne? Tamam.
Ben deliyim.
Yap.
Ben ben deliyim, tamam mı?
Tamam yap. Bak. Sen benimle uğraşamayacaksın. Ben seninle uğraşacağım.
Sen deli misin?
A'da düşman görüldü.
Hadi.
Birini çarptım. Ortada düşman var. Ah! Öldü. Ortada düşman var.
Senyora.
Hızlı hızlı. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Hızlı hızlı.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Ben kaçar. Düşman savunan başlangıcında. Ve son.
Ölüme direnmeyi gurur meselesi olarak görüyorlarsa bir şanslarını denesinler.
Hızlı hızlı.
Anam babam.
Anam babam ne yapıyorsun?
Ben kaçar.
Kaos Vandal isteyen var mı ya da seri
İyi vallahi şimdi öyle girdim de.
Ben istiyorum.
tetik?
Ben
I don't understand bro.
Bana alabilecek var mı acaba?
Hadi hadi hadi.
Lan oyunda mı?
Vandal atar mısın bana?
Al.
This cause bad.
Bir dakika, o adamları trollemeye çalışıyorum.
Canımsın.
Benim bezim.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü.
Oyunun yeni mi başladı?
Evet.
Ben de atayım o zaman tam biraz bir tane. Kafa kafaya denk.
Bundan sonra çıkacağım ama.
Niye atmadın bana Kaos Vandal? Niye dolandırdın? Ya, hak ettiysem eyvallah kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Etti üç.
Bir düşman kaldı.
Dört oldu.
Ee.
Ultim hazır. Hedefler tespit ediliyor.
Şey yapacağım. Eee e-futbola gireceğim bacanak.
Sonları geliyor. Spike bende.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam. Hadi hadi hadi.
Kaos Vandal isteyen var mı ya da seri tetik şerif?
Ben istiyorum. İstiyorum ben.
Bana alabilecek var mı acaba? Teşekkür ettim.
Hızlı hızlı.
<laughs> Bak yine dolandırıp peşinde.
Ben kaçar.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ananı avradını ya, ödüm patladı.
Spike ortada düştü.
İyi deneme. Ortada düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok bir şey.
Kıramadım.
Bu yarının son turu.
Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
Av başladı.
Bunu aldım.
Ah, kızdım ama.
Bir düşman kaldı.
Kankuş kuruyor.
Taraf değiştiriliyor.
Hadi hadi hadi.
Harikaydık be. İyi ki varsınız. Harbi diyorum.
Hızlı hızlı.
Anam baba.
Ha şey az önce takıma konuşuyordum da sana şey yapamadım.
Ben kaçar.
Duydun duymadın gibi oldu.
Sim gitti.
Ha şey az önce takımda konuşuyordum ya, o yüzden dedim tam a- şey yapamadık, konuşamadık.
Hadi hadi hadi.
Şimdi bir maç daha dedim tam tam gaz gireyim, çıkacağım da e-futbola gireceğim.
Dolduruyorum.
Ondan sonra yatarım.
Tamam babam tamam.
Hızlı hızlı.
Yarın falan şey yaparız yine. Oynarız.
Tamam tamam keyfine bak, görüşürüz, Allah'a emanet.
İyi bakalım, görüşürüz sen de kanka. Anam Allah'a emanet. Ya görmeden nasıl vuruyorsun?
Biri daha indi.
Kurban olayım yani.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ben onları oldukları yerden çıkaracağım, siz vuracaksınız.
Bana alabilecek var mı acaba?
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Biri sindirildi.
Spike yerleştirildi.
Oh be, yirmi altı vurdum ya.
A'da düşman görüldü.
Ben kaçar. Şok ver.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl öldüremedin onu?
Tertemiz.
Tüh. O an var ya, bir pompalı olacak diye çok güzel bir şey olurdu.
Son sayı.
Tüm gün onları nasıl vuracağımızı konuşmak yerine doğrudan işe koyulalım.
Gekko Kaos Vandal atsana. Gekko.
Sen git ses yap kanka.
Hemen ses yapmaya gidiyorum ben. Nerede ses yapayım?
Hadi minikler, iş başına. Şaşkın uçuyor. Göster gücünü pofu.
Hadi be, sağdaymış.
Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu. Saldıranlar kazandı.